Merhaba, hayırlı günler herkese. Bugün yeşil kristal boncuklar, bir tane metal aparat ve metalden bir tane böyle sallak bir küpe yapıyoruz. Bu kadar uzunluğunda şöyle bir tane tel. Önce ucunu biraz kıvırıyoruz. Şöyle küçük bir halka yapıyoruz. Ve üzerine 10 tane boncuk geçiriyoruz. Küçük ministar kristal küçük boncuklardan. Boncuklar da böyle minik minik zaten. 10 tane olması lazım. 3, 9, evet 10 tane. 3, 4, 5, bir tane daha geçirmemiz gerekiyor. 10 tane geçirdikten sonra bir tane kristal, gene bir tane beyaz boncuk geçiriyoruz. Tekrar kristal, tekrar bir tane beyaz metal aparatı takıyoruz ve tekrar beyaz boncuktan geçiriyoruz ve tekrar yeşil, ve tekrar 10 tane beyaz boncuktan geçiriyoruz. 5 tane oldu.
Şimdi sayalım. 5, 10 tane olmuş. Şimdi bu tarafında öbür tarafı gibi kıvıralım. Biraz uzun olduğu için biraz kesiyorum ben. Ve şimdi bunu zaten oval duruyor ya, şu beyaz kısımlarını biraz böyle düz yapıyoruz yukarı doğru. Ve şöyle hafiften birleştiriyoruz. Mesela burası biraz gevşediği zaman boncuklar oynuyor. Onu birazcık sıkılamak lazım. İki taraftan da boncukların oynamaması için. Ve bu iki tarafında aynı yöne bakması lazım ki geçirdiğiniz zaman halkayı şöyle. Şimdi halkayı geçirelim. Küpeyi geçiriyoruz. Şöyle birleştiriyoruz. Evet. Küpemiz oldu ve bitti. Sizce nasıl oldu? Bence güzel, değişik, hoş bir küpe oldu. Ve bunun az önce eşini ben yapmıştım. Evet, küpelerimiz hazır. Güzel günlerde kullanın. Kolay ve pratik küpelerimizi.